Bir sultan aptalım, ey yüce gani, daim yediğimiz kudretin narı,
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
kudretin narı. Hakka teslim ettik o şirin canı, dostlar dağlaşır, Piri Sultan değil. Hakka teslim ettik o şirin canı, dostlar dağlaşır, Piri Sultan değil.
Burası doksan dört nokta dört Radyo Ekin. Bizi dinlemeye devam edin.
Yoldaşla yola devam.
Nereden düştüm ben bu aşka, senin sevdan bir bambaşka, bir bambaşka. Nereden düştüm ben bu aşka, senin sevdan bir bambaşka, bir bambaşka. Sevmeseydim seni keşke, kör olası zalim seni. Sevmeseydim seni keşke, kör olası hain seni seni.
Düz ilerleyin.
Yoldaşla yola devam.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Seni sevmek suçum benim, sol yanımda yaram benim, derdim benim. Seni sevmek suçum benim, sol yanımda yaram benim, derdim benim.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Dinleyecek sevdan beni, kör olası zalim seni.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Dinleyecek sevdan beni, kör olası zalim seni seni. İnsaf eyle, aç yolumu, şaşırdım sağım solumu, ben yolumu. İnsaf eyle, aç yolumu, şaşırdım sağım solumu, Ben yolumu. Fırtına mısın dolu mu? Kör olası zalim seni. Fırtına mısın dolu mu?
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Kör olası hain seni.
Sağ çıkışı kullanın. Soldan devam edin.
Nereden düştüm bu aşka dedi. Serpil Sarı yorumu sizlerle beraber oldu. Sizler de fark etmişsinizdir ki mutlaka hani arşivde böyle bir karmaşa oldu. O sıra sistem birbirine girdi. Alkış, kıyamet, ıslık vesaire. Hemen Sevcan Orhan'a geçiş yaptık. Tabii ki onu da düzelttik. Nereden düştüm bu aşka eserine de sözümüzlere yer verdik. Sevgili Ömer amcama bir jest yapacaktım ama <laughs> onu da elime yüzüme bulaştırdım hakikaten de olsun ama hakikaten de. Amcamı çok seviyorum. Rabbim başımızdan eksik etmez inşallah diyelim. Yolu bahtı açık olsun. Hayırlı yolculuklar diliyorum şimdiden demiş ki selamlı yayınlar ee, Ahmet Bey. Ben Muhammed Atasoy, yalnız ben de yoldaş. Sizden isteğim İbrahim Yıldız'dan Sanki Samyelisin çalar mısınız? Tüm iş arkadaşlarıma gelsin. Teşekkürler demiş. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sizler de iş arkadaşlarınıza. Kolaylıklar diliyorum sizlere de. Hayırlı bereketli kazançlar olsun. Merhaba, iyi geceler Diyarbakır'dan. Burhan Ahmet Aslan'dan Susarak Özlüyorum eserini rica etsem. E, delinin birine gelsin. Teşekkürler demiş. Diyarbakır'a selam olsun efendim. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyelim. Şöyle bir Oğuz Aksaç yorumu sizlerle beraber olsun. Sonrası çok güzel bir Ahmet Kaya. Daha sonrası bir Güler Duman. Güler Duman sonrası Ceylan. Ceylan sonrası inşallah buralarda sizlerle beraber olacağız.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Şimdiki çıkışı kullanın. Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Duman eylenir mi oy oy, kar olmayınca oy. Duman eylenir mi oy oy, kar olmayınca oy. Bana derler bana oy oy, gel gönül eğlen oy oy, gönül eğlenir mi oy oy, yar olmayınca oy.
Düz ilerleyin.
Gönül eğlenir mi oy oy, yar olmayınca oy.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Aşağıdan gelir ay ay, saçı sırmadan ay ay, nere koyup gidem oy oy, murad almadan oy.
Sağ çıkışı kullanın.
Nere koyup gidem oy oy, murad almadan oy. Verin var telimi ay ay, ben Beni vuran ay ay, ölüm hayırlıdır ay ay, böyle durmadan ay. Ölüm hayırlıdır oy oy, böyle durmadan oy.
Efendim herkese tekrardan selamlar. Projelerimizi bitirdik. Yepyeni bir projeyle Ekin Gayrimenkul olarak karşınızdayız. Tabii biz denize yakın yerlerden projeler sunduk. Talepler bu yöndeydi. Sonrasında gelen telefonlarımızda ya evet bizler denizi seviyoruz ama artık biraz da böyle doğayla iç içe, işte köye yakın yerlerden bir yer proje çıkartırsanız bize haber verin dediler. Bizler de yepyeni bir projeyi şu anda çıkarttık ve tanıtımına başladık. Hem de fiyatı çok uygun. Doğayla iç içe, ilerisi orman. Hemen telefon numaramı veriyorum. sıfır beş yüz kırk bir dört yüz seksen üç altmış altmışı arayın. Kaç kişi gelecekseniz randevu verin. Bu numara meşgul mü? Hiç merak etmeyin. sıfır iki yüz on iki beş yüz doksan dört dört beş yüz doksan dört numaralı telefonu aramanız, çağrı atmanız yeterli. Köye sadece üç yüz metre mesafede, muhteşem konumda, oksijeni bol olan bir yerde yine Çanakkale Gelibolu'da. Evet, şimdi söyleyeceğim fiyata şaşıracaksınız, şok olacaksınız. beş yüz seksen altı
Olsun mu olmasın, dert sana uğramasın. Gitsin ve gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsın seni her türlü gözden. Ay, ay, bit dersin bitmez ki, aşk laftan anlamaz ki. Olsun mu olmasın, dert sana uğramasın. Gitsin ve gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsın seni her türlü gözden. Ay, ay, bit dersin.
Solda kalın ve sonra sola dönün. Sola dönün.
Batarken ufukta bir akşam güneşi bırakıp gitmiştin beni sen sevgili.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Yıllar yılı oldu hala dönmedin geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi, akşam güneşi. Aşkımı dillerde, gözümü yollarda, kimsesiz bıraktın şu gurbet ellerde. Sanki kara bulut seni saklıyor benden.
Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Yine gölgelendi akşam güneşi, akşam güneşi, akşam güneşi.
Dargınlığı sen çıkardın, gidip ellere ağladın. Hatırlayıp aşkımızı beni bir gün aramadın. Uzaklardan gelip geçme, ben yabancın değilim ki. Uzaklardan gelip geçme, ben yabancın değilim ki. Yıllardır beraberdik, yabancın mıyım?
Evet, benden bu akşamlık da bu kadar. Sevgili Cavit abi radyosunun başındaymış. Şile'den dönüşteyim Erdem diyor. Eyvallah Cavit abi, e, Beykoz'un değerli şahsiyeti.
Yeni rota bulunuyor.
Ona da selam olsun sevgili hemşehrime. Beykozlu hemşehrime de selamlarımı iletiyorum.
Mümkünse U dönüşü yapın. Tekrar hesaplanıyor.
Ee, güzel bir Cengiz Kurtoğlu şarkısı sevgili Cavit abiye ve ortamdaki tüm dostlarına armağanımız olsun.
U dönüşü yapın.
Herkese hayırlı cumalar, hayırlı akşamlar dileklerimi iletiyorum. Sevgili Kadir Han'a kolaylıklar, sizlere bol muhabbetler, keyifli dakikalar.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Rabbim sağlık sıhhat verirse, nasipte kısmette varsa cuma akşamı yirmi birde görüşmek üzere.
Sağa dönün.
Allah'a emanet olun.
Yıllar, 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 yıllar senindir. Yıllarım, yıllar, yıllar, yıllar senindir. Gitmek istiyorsan sevgilim er, git dilediğince yollar senindir. Gitmek istiyorsan sevgilim er, git dilediğince yollar senindir. Eğer anıları silmek kolaysa, siliver hepsini, yıllar senindir. Eğer anıları silmek kolaysa, siliver hepsini, yıllarım senindir. Sanma ki hayalin çıkmaz gözümden, sanma ki ölürüm bu aşk yüzünden. Sanma ki hayalin çıkmaz gözümden. Sanma ki ölürüm bu aşk yüzünden. Anlayıver benim birkaç sözümden, pişmanlık duyacak gönül senindir. Anlayıver benim birkaç sözümden, pişmanlık duyacak gönül senindir. Yıllarım, yıllar, yıllar, yıllar senindir. Yıllarım, yıllar, yıllarım, yıllar, yıllar senindir.